Evrende bir hız sınırı vardır. Işık hızı. Hiçbir şey ondan hızlı gidemez. En basit örneklerden biriyle başlayalım. Elinde bir saatle trene bindiğini düşün. Tren dururken saatin normal çalışır ama tren hızlanmaya başlarsa inanılmaz bir şey olur. Trenin içindeki zaman dışarıdaki birine göre yavaşlar. Neden mi? Çünkü enerjini mekanda gitmek için ne kadar çok harcarsan zamanda gitmek için o kadar az enerjin kalır. Yani uzayda ne kadar hızlıysan zamanda o kadar yavaşsın. Eğer ışık hızında gidebilseydin senin için zaman tamamen dururdu. Saatinin pili bittiği için değil, zamanın kendisi durduğu için. Şimdi bunu daha çarpıcı hale getirip ikizler paradoksunu örneklendirelim. Ahmet ve Mehmet adında tek yumurta ikizlerimiz var. İkisi de yirmi yaşında. Ahmet dünyada kalıyor. Mehmet ise ışık hızına yakın giden bir rokete binip uzay turuna çıkıyor. Mehmet'in roketindeki saat tıkır tıkır işliyor. Ona göre yolculuk sadece bir yıl sürüyor. Kitap okuyor, yemek yiyor, bir yıl geçiyor. Ama dünyaya geri döndüğünde şok edici bir manzara görüyor. İkizi Ahmet bastonlu, beyaz sakallı seksen yaşında bir dede olmuş. Mehmet için bir yıl geçti. Ahmet için ise altmış yıl. Verdiğimiz bu örnek bir bilim kurgu filminden değil, matematiğin ta kendisi. Sadece hız değil, ağırlık da zamanı büker. Uzay zaman kavramını gergin bir çarşaf veya bir trambolin gibi düşünün. Ortasına ağır bir bowling topu koyarsanız çarşafı aşağı doğru büker ve bir çukur oluşturur. İşte zaman çukurun içinde yokuş yukarı çıkmaya çalışan bir kaplumbağa gibidir. Zorlanır ve yavaşlar. Yani yer çekimi ne kadar güçlüyse zaman o kadar yavaş akar. Dünyanın çekirdeğine yakın olan biri için zaman Everest'in tepesindeki birine göre mikrosaniyelerle de olsa daha yavaş geçer. Eğer bir kara deliğin, yani evrenin en ağır cisminin kenarında piknik yapsaydınız oradaki bir saatiniz dünyadaki yedi yıla bedel olurdu. Peki bunlar sadece kağıt üstünde mi? Hayır. Şu an cebinizde bunun kanıtı var. G P S. Telefonunuzdaki harita konumunuzu uydulardan alır. Ancak bu uydular uzayda çok hızlı hareket eder ve yer çekiminden uzaktırlar. Mühendisler Einstein'ın formüllerini kullanarak uyduların saatlerini her gün bilerek hatalı ayarlarlar. Eğer Einstein'ı dinlemeyip saatleri dünya ile aynı yapsalardı ne olurdu biliyor musun? Navigasyonunuz her gün size on kilometre hatalı yer gösterirdi. Evinizin yolunu bile bulamayabilirdiniz. Peki biz şimdi ışık hızında gitmiyoruz. Kara deliklerin yanında yaşamıyoruz. Peki neden yıllar geçtikçe zaman hızlanmış gibi hissediyoruz? Çocukken bitmeyen o yaz tatilleri neden şimdi bir hafta sonu gibi geçiyor? İşte burası fiziğin değil, beynin alanı. Bunu zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun değil mi başlıklı önceki videomuzda pasta dilimi teorisiyle detaylıca anlatmıştık. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ama özetle Einstein zamanı büker, beynimiz ise zamanı siler. Fiziksel zamanı değiştiremeyiz belki ama algısal zamanı yavaşlatmak bizim elimizde.